Evet, yarın ayın on biri değil mi arkadaşlar? Ee, eğitim öğretim yılınız hayırlı olsun diyelim herkese. Bazı yenilikler var, milletin haberi yok. Artık öyle WhatsApp'tan ödev atma bilmem ne o tarz şeyler yasak. Derse başlamadan önce hareket falan yapılacaktı. Buradaki arkadaşların haberi yok. Ee, öyle şeyler dedin dendi bilmiyoruz artık. Başka ne gibi yenilikleriniz var? Cep telefonu yasak, hocalara da yasak. Eğer hoca <laughs> cep telefonunu e, kaldırmamışsa uyarın mutlaka. Başka? Cep telefonu yasak. Girerken hareket var. Aa, testler. Test artık ilkokulda test mes yok. Ondan sonra testli sınav yok yani. Yazılılar ortaokullarda ortak olacak sanırım. Çalışıyorlar, yetiştirirler. Bir de sınav zamanları tüm okullarda aynı olacak ve sene başında e-okuldan Milli Eğitim belirlediği e, takvim ilan edilmesi gerekiyor. Yani herkes sınavın ne zaman olduğunu bilecek. Gayet güzel uygulamalar bunlar. Başka ne gibi yenilikler var sizi bekliyor? Hareketle başlayacaksınız demiştik onu. E, Ondan sonra ondan sonra ilkokulda hocalar beden eğitimi, müzik, ondan sonra İngilizce farklı olacak. Yani zaten öyle olması gerekiyordu da. Evet, başka? Ha, şeyler kaldırıldı. Matematik dersi kaldırıldı. sekizinci sınıflarda ek dersler yani <laughs> ek e, matematik şey yapıyorlardı, veriyorlardı. O yok. Başka ne yok? Ee, başka kurs da kaldırıldı sekizinci sınıflarda. L G S kursu kaldırıldı. Yani okullar düzenliyordu. O yok. Artık o yoksa öbür gruplarda var mı? Nasıl olur bilmiyorum. Ben çok sekizlere talep vardı. Neyse, hayırlısı olsun arkadaşlar. Yeni eğitim öğretim yılı herkese hayırlı, uğurlu olsun. Başarılar diliyoruz. Peki, görüşmek üzere.